Selamun aleyküm sevgili takipçiler. Ayşe'nin Yemek Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Bugün ne yapıyorum canlarım? Bugün kornişon turşu koyuyorum. Yani küçük küçük salatalıklardan, kornişonlardan turşu koyuyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ağzıma bir şey almışım. Ağzıma bir şey gitti. Evet. Turşu yapımlarına başladık. Sadece ne aldım bugün? Pazardan. Kornişon turşu çok da pahalı arkadaşlar. 35 lira kilosu. 3,5 kilo aldım. Şöyle sarımsaklarım var, soydum. Kaya tuzum var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Bir de sirkem var arkadaşlar. Şöyle. İrili ufaklı koyalım. Bir şişem bir tanesi büyük. Şöyle küçüklerinden şu aralara sıkıştırmak gerekiyor. Şu aralarda boşluk kalıyor arkadaşlar. Buralarda da aslında küçükleri iyi olur da küçükleri çok pahalı. 50 lira küçükleri de. <laughs> Şöyle. Bir tane daha küçük alayım şöyle.
Evet. Şu sarımsaklar içeri şey gitse. Aslında attım da onu ortaya mı geldi? Şöyle yanlara doğru gelsin. Gerçekten büyükleri güzel olmuyor arkadaşlar. Bu ne? Kavanoza bile girmiyor büyükleri. Aman Allah'ım. Şimdi zaten azalacak tuzu görünce. Şöyle iki seferde ya da bir seferde bitsin. O yüzden böyle küçük kavanozlara koyuyorum. Yoksa benim şeyim de var. Bidonum da var arkadaşlar. Ay. Şöyle. Bir tane de şuna koyalım. Turşuyu zedeledik. Böyle şişelere koyacağım. Biraz daha küçük olsaydı iyi olmaz mıydı bu şeyler? Kornişonlar. O kadar da yıkadım bak. Hala da şey var.
Sarımsak atmayı unuttuk. Sarımsak atmayı unuttuk. Sarımsak atmayı unuttuk. Dizayna daldık. Sarımsakları unuttuk. Evet. Şimdi burada bir kavanozdan fazlaca daha var. Ben kavanoz bulacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle elma sirkem var. Elma sirkem de bitmiş. Az kalmış. Yani buna şöyle silme bir kaşık. Şöyle de yapabilirsiniz. Bir kapta turşu suyunu yapıp öyle de yapabilirsiniz. Ben bir kap ayarlayayım. Öyle yapayım. Böyle yapayım arkadaşlar. Bir dakika. Evet, bunun tuzunu şöyle sirkeledim. Evet. Zaten salatalıklar çıkmıyor. Bunun içine sirkeledim tuzunu. Şöyle 2 kaşık. Biraz oraya koymuştum. 1 kaşık. 2 kaşık. Evet. Elma sirkem bitti. Sirkem azmış evde. Ama ben tekrardan sirke koyarım arkadaşlar onun üzerine. Bu su sıcak su. Evet, kaynar su arkadaşlar.
Emin olamadım 30'dan. Üzerine de koyalım şöyle. Yani 2 yemek kaşığı buna koydum. 1 yemek kaşığı da buna koydum. Göz kararı. Bir tane turşuyu çıkaracağım içinden. Çünkü olmuyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Nasıl göstereyim? Şöyle. Sıcak. Bu sabaha kadar çekecek kendini. Of, of, Şöyle. Çünkü akşamki işi sabaha bırakmayayım dedim. Aslında sabah çekecektim. Sabah doktora gideceğim. O yüzden yani şimdi çekeyim dedim. Evet arkadaşlar. Evet. Böyle turşularınızı koyarsanız soğuk suyla, soğutulmuş suyla da koyabilirsiniz. Soğutulmuş suyla da koyun. Güzel oluyor. Böyle de güzel oluyor arkadaşlar. Ben öbürküsünü de doğrayıp koyacağım. Hoşça kalın. Gecenin bir yarısında turşu kuran benim. Sağlıkla kalın. Şu an saat 1.30-2'ye geliyor. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah'ım sağlıkla yemeği nasip etsin. Olunca da tabakta sizlere gösteririz inşallah. En az 15-20 günü olur bu. Hemen olmaz.